Arkadaşlar merhaba, Lezzet Cenneti sıfır altı isimli kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle enfes bir tatlı tarifini paylaşmak istiyorum. Tatlımızın ismi Cennet e, Çamuru. Öncelikle yüz gram tereyağımız var. iki yüz gram civarında e, kaymağımız var. beş yüz gram civarında kadayıfımız var. yüz yüz elli gram civarında Antep fıstığımız var. bir buçuk bardak şeker ve iki bardak da suyumuz var. Öncelikle şerbetimizi hazırlamakla başlayalım tatlımıza. Öncelikle ilk katımıza fıstığımızı dökerek başlıyoruz. Evet arkadaşlar, burada bir el, el yardımıyla bir sıkıştırma işlemi yapıyoruz. Zaman zaman bu sıkıştırma işlemlerini tekrar edeceğiz. Evet, şimdi bu katımıza tekrar Antep fıstığı döküyoruz. Antep fıstığını çok seven insanlar için muhteşem bir tatlı. Evet, tekrar bir miktar daha kadayıf döküyoruz.
Evet, tekrar sıkıştırma işlemi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi buraya iki yüz gram kadar kontrollü olarak ekleyeceğim. Kaymağımı ekleyeceğim.
Evet arkadaşlar, e, kaymağımızı güzelce her tarafına yaydık. Şimdi tekrar bu katına bol miktarda Antep fıstığı döküyoruz. Gerçekten adı gibi muhteşem bir tatlı. Yemeyenler için mutlaka tavsiye ettiğim bir tatlı. Evde de kolaylıkla el yardımıyla yapılabilecek bir tatlı. Gördüğünüz gibi çok da zor olmayan bir tatlı. Evet, şimdi kalan kadayıfımızı tekrar üst katına döküyoruz. Bu sıkıştırma işlemi çok önemli. Lütfen buraya dikkat edelim. Mutlaka sıkıştırma işlemini güzel yapalım.
Evet arkadaşlar, tatlımızın e, kadayıf dökme kısmı tamamlandı. Şimdi e, tereyağımızı ocakta eritip üzerine dökeceğiz. Arkadaşlar şu anda tepsiye dizme e, kısmını hallettik. E, şimdi tereyağımı erittim. Tereyağımı güzelce her tarafına gelecek şekilde üzerine dökeceğim. Daha sonra ocakta pişirme kısmına geçeceğiz. Evet, şöyle biraz içindeki yağın her tarafına dağılması için şöyle biraz tepsimizi çevirelim. Arkadaşlar bunu fırında Arkadaşlar tatlımı ocakta e, pişirdim. Çevire çevire. Şimdi sıra şerbetini dökmeye geldi. Şerbetimi kaynadıktan sonra yaklaşık bir iki dakika daha tuttum ve limon eklemedim. E, hafif ılaya, ılıyan tatlıma şimdi şerbetini dökme zamanı. Evet, sesi duyuyorsunuz. O enfes sesi siz de duymalısınız. Kesinlikle tavsiye ettiğim muhteşem bir tatlı. Evet, şerbetini çektikçe fokurdamalar başladı.
Arkadaşlar görüyorsunuz, muhteşem görünüyor. Eminim lezzeti de bir o kadar güzeldir.